Koronavirüs ne zaman ve nerede başladı? İşte bu soruların cevabını dünyadaki herkes merak ediyor. Bugün ise Vuhanlı bir yetkili tarafından yapılan açıklama herkesi korkuttu. Vuhanlı yetkili Güney ve Güneybatı Çin'deki yarasaların insanlara bulaşabilecek başka koronavirüsler taşıdığını söyledi. Zhengli, yarasaların koronavirüslerin ilk taşıyıcısı olmalarına rağmen, SARS-CoV ikinin önce bir ara hayvana, sonra da insanlara bulaştığını ve bu ara taşıyıcının tespit edilmesi gerektiğini kaydetti. Guardian'ın aktardığına göre, virüsün varlığının belirlendiği geçen yılın sonlarına kadar, hayvanlar ve hatta insanlar arasında ne kadar süreyle dolaştığı bilinmiyor. Profesör Edward Holmes, Wuhanlı meslektaşı ile koronavirüsün uzun bir süre ara taşıyıcıda bulunmuş olabileceği konusunda hemfikir olduğunu belirterek, tespit edilmeden önce insanlar arasında birkaç ay dolaşmış olma ihtimalinin bulunduğunu belirtti. Holmes, virüsün hayvandan insana bulaşma sürecinin Wuhan'da ve hatta Hubei eyaletinde gerçekleşmemiş olabileceğini vurguladı. Zhengli ve bir grup bilim insanı, Hubei'de test ettikleri çiftlik hayvanlarında SARS-CoV ikiye rastlamadı. Uzman, virüsün bulaşmasında ara halkanın yarasa tarafından enfekte edilen bir pangolin olabileceğini, bunun da pangolinlerin Hindistan ve diğer Asya bölgelerinden ülkeye kaçak yollarla sokulması nedeniyle ilk bulaş kaynağının Çin dışında aranması gerektiği anlamına geldiğini kaydetti. Ancak, Glasgow Üniversitesi'nden Profesör David Robertson, araştırmaların özellikle Çin'e odaklanması gerektiğine inanıyor. Robertson'a göre, insanlara bulaşır hale gelen SARS-CoV ikideki mutasyonların çoğu, virüs yarasalarda bulunduğu sırada meydana geldi. Geçen yıl, Shi Zhengli öncülüğündeki bir grup bilim insanı, Çin'in özellikle güney ve güneybatısında benzer SARS-CoV iki koronavirüslerinin yüksek genetik çeşitlilik ve dolayısıyla yüksek mutasyon kapasitesi gösteren sıcak noktalar olduğunu bildirmişti. Bilim insanları tarafından Ekim ayında yayınlanan bir araştırma, bu koronavirüslerin bazılarının insan hücrelerine girme yeteneğine sahip olduğunu göstermişti.